Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yeni videomuz, durun hemen size günlük yazacağız. Yazalım. Şimdi neredeydi benim günlük yazdığım ya? Hadi yarım kalmıştı geçen sabah. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle ışığı da açalım, iyi görüneyim. Arkadaşlar başlayalım. Biz nerede kalmıştık? Doğru, matematikte kalmıştık arkadaşlar. Şimdi size artık çarpma işlemleri soracağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar beş kere beş kaç? Tabii ki yirmi beş. Tamam. yirmi beş çıktı. yirmi beşte de altıyı toplayacağız. Eşittir. Cevap otuz bir. Bu çok zor bir soru. Şimdi arka sayfaya geçelim arkadaşlar. Problem çözüyoruz. Şimdi kırmızı kalemimizi alalım. Neyse. Problem birimizi yazalım. Ömer. Ömer. Size matematik sorusunu sorayım, hayat bilgisi. Tamam. Siz önce bir hani yapalım. Bak, saatler matematik olduğuna göre Ömer saat yedide evden çıktı. Çıktı. Arkadaşlar çıktı. Nerede çıktı? Arkadaşlar hadi bakalım, çıktı yazdık. Ee, Ömer orada iki saat durduğuna göre ve saat kaçta kaçta eve geldi? Öncelikle alta çözüm yazıyorsunuz. Çözüm.
İlk önce Ömer'i çizin. Arkadaşlar ben çiziyorum. Çok güzel oluyor Ömer. Arkadaşlar çizdim. Çok güzel oldu. Şık ayakkabıları varmış. Çok güzel oldu. Şimdi problemi yapmamız için. Hadi bakalım yapalım. Saat tam yedide çıktıysa sıfır yedi nokta sıfır sıfır iki saat kaldığına göre sıfır iki nokta sıfır sıfır artı dokuz. dokuz. Tamam arkadaşlar. Bugün videomuz bitti. Çok güzel oldu. Şimdi devam etmek istiyorsanız yorumları kaybedin. Evet, videomuza yarın devam ederiz. Tamam hadi. Siz isterseniz daha devam edelim. Şimdi bak bunu yapacağız yeniden. Sabah da yapmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi başlayalım. Şunu da alalım. Tamam. Arkadaşlar öncelikle böyle bir işlem tablosu yapın. Sonra size bir örnek yapıyorum. Bölen, bölüm, kalan. Arkadaşlar şu yukarısı bölen, Arkadaşlar, böyle bugün videomuz bitmiştir. Eğer on beş bin like'da yine videomuz gelir. Sizi seviyorum. Bay bay. Bak, Musab'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi yemeye geliyorum. Musab'ın kanalına da abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bir dahaki e, birazdan videoda İngilizce öğreteceğim. Görüşürüz.